Daha dün Harun olmaya geldiler, Karun oldular. Biz A K P gibi firavunlaşmayacağız diyen, iki bin yirmi üçte Başbakanın çocukluk arkadaşı, askerlik arkadaşı, mahalleden arkadaşı, belediyeden arkadaşı ve şoförlerinden başka hiç kimsenin milletvekili olmadığını göreceğiz sözleriyle bugünlere işaret eden ve sonrasında kendisi de bu Karunlara karışan Numan Kurtulmuş, Cumhuriyete laf ederek anlaşılan A K P'deki yerini sağlamlaştırmak istiyor. Öncelikle Sayın Kurtulmuş'a Sayın Abdullah Gül, Bülent Arınç, Hüseyin Çelik'in akıbetini hatırlatmak isterim. Dini siyasete alet ederken unutmayın ki bugün o koltukta Cumhuriyet sayesinde oturuyorsunuz. Bilesiniz ki Cumhuriyet tarihinde hiçbir cami ahır yapılmadı. Sizin döneminizde ise rant uğruna, para uğruna, yandaş uğruna camiler yıkıldı. Cami arsaları satıldı. Kayseri'de tarihi Kalem Kırdı Cami niye yerinden taşındı? Eski Terminal Cami niye yıkıldı? Tomarza'nın Çulha köyündeki cami arsası kime satıldı? Bunları kamuoyuna açıklayın da kim camiyi ahır yapmış, kim rant için cami yıkmış öğrenelim. Teşekkür ederim.